Bir, i̇ki, e. aa, <laughs> Ne ya çıktı? Ya. Toy Box Evet aa, aa, Toy Box. Demir ne oldu? Ne, Ama Demir Beren'e çıktı <laughs> Ama bir şey söyleyeceğim Beren'in o <laughs> Demir neden bağırıyorsun? <laughs> Ama Beren <laughs> Herkese merhabalar Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kutudan ne çıktı? Demirle birlikte. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Bakalım kutumuzdan ne çıkacak. Ama güzel şeyler çıkacak bu sefer. Kötü şeyler koymayacağım. Devam. Edelim. Değişik değişik güzel şeyler çıkacak. En güzel bakalım kimin kutusundan ne çıkacak. Demir memnun kalacak bu ne kutusundan. Hadi bakalım hızlıca geçelim. Gözler kapansın. İlk kim açmak ister? Demir Tamam. Bir, iki, üç. Aa, eti pup. Evet, eti puf çıkmış. Demir. Demir sevinmedin mi? Sevindim. Sevindin. Peki, Beren'e bakalım. Beren'de ne çıkacak? Vau wow, arkadaşlar bu yenil kaç ya, santim böyle yılan? Evet yılan. Veren bir göster bakalım. Hayır kaldı çıkar da göster. Evet. Bir göster bakalım. Arkadaşlar yenil yılanın yenil uzunluğuna bakar kaç karış bakalım. Bir. Evet. İki. İki. İki, üç, iki buçuk. Vau wow, Beren baya büyük bir yılan. Evet, boynuna dolanıyor değil mi? Kolye gibi. Evet, memnun kaldınız sanırım. Çok. Hadi bakalım, bir sonrakine geçiyoruz. Gözler kapanıyor. Koydum. Evet, gözler açılıyor. Bu sefer ilk Beran açıyor. Hadi bakalım. Bir, iki, ey! Ya anne ben bunu sevmiyorum ama ya. Niye koyuyorsun? Ya Beran ama... Bu biliyorsun challenge. Kutudan ne çıkarsa mecbur. Bu sana çıktı. Ağledim. Bundan yiyeceksin sen. Demir, hazır mısın? Ay Demir 3 demeden açtı. Demir ne çıktı bakayım? <gülüyor> bakayım bakayım. <gülüyor> Demir bakalım ne çıktı Ola, göster. Vallahi canına. Koskocaman bir kola çıkmış. Jelibon kola. Demir çok güzel değil mi? Aa göster bize. Ay! Demir mutlu oldun mu? Evet. tam Demir yemeye başladı. Ay! Ben de bilmiyorum. Ay! <laughs> Ablasıyla da paylaşıyor. <laughs> evet, hadi bir sonrakine geçiyoruz o zaman. Gözler kapansın bakalım çocuklar. Hadi gözler kapanıyor. Bu sefer Demir açsın ilk önce. Aç bakalım. 1 2 iki... Demeden üç demeden ne mirasdı? Demir ne çıktı? Meyve suyu. Meyve suyu. Yemeklerini seviyor çıktı? musun Biz meyve suyunu? Ben yemek yiyeyim. Yemek yerken mi içeceksin? Evet. Tamam. Bu sefer Beren'de Hadi sıra. Ben. Hadi bakalım. Beğendiysen sıkıntı yok o zaman Demir meyve suyunu. Ben de seviyorum. Evet. Vay! Bye. Kemik. Kemik <laughs> o. Demir ama ablanı bak ya. Demir Vay, ama ablanı çıktı. Kemik mi? Ha. Demir ama ablana çıktı o hayır ben dedim Demir bir şey söyleyeceğim ablanın kutusundan çıktı bak ya Ya Demir Demir benden çıktı Ya ben, ama bir şey söyleyeceğim Demirciğim. senin kutundan meyve suyu çıktı bak bu senin al bak ne kadar güzel ya niye bak ya meyve suyunu niye atıyorsun oğlum meyve suyunu bak. getir. Nereye gidiyorsun Sen değil ben mi? Ben tamam. Ben. tamam tamam paylaşın hadi tamam paylaşacaksınız. Meyve suyunu getir hadi. Get. Meyve suyunu getir ablanla paylaşın tamam mı? Şu en ortadan böyle Tamam video sonrasında paylaşmış evet. olursunuz tamam mı? Arkadaş... Gözler kapansın. Beran açalım ilk Beran açıyor bu sefer. Ben ben. Tamam aç. Hmm. Sen mi açacaksın? Tamam. Beren mi açtı biraz önce? Asla. Tamam. Ay ha. ne çıktı? Bakalım. Jelibon timsah çıktı. Hem de kocaman mavi bir timsah. Demir ne yapıyorsun? Bak Demir yine ısırdı kocaman bir timsah arkadaşlar. Kuyruğu şu an yok oldu. Demir sayesinde. Bakalım Beren'e ne çıkacak? Beren'cim. Bakalım ne çıkmış? Bu senin sevdiğin mi? Bakayım bakayım. Ya Demir sen her şeyi alıyorsun. Demir ben, bir ben, bakalım ben, ne ben çekmiş ben aşkım <laughs> bakayım bakalım bakalım dinozor dünya, dünyası Yani dinozorların şeklinden birisi gibi çıkmış senin bizküvi. mi Demirle evet. Beren çok Paylaşırız. seviyor Tamam. Ben Video tamam. tam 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 tamam tam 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 Demir mi açsın? Demir bir yeri. için. Aç, aç aç. Beren açacakmış. Hadi o zaman. Ne çıktı? Dil. dil. Kocaman bir jelibondan dil arkadaşlar. Sen de yap bakalım Demir. Vay! Dilin ne kadar uzunmuş, Demir. Beren ne kadar uzun dilim varmış böyle ya. Ay ne kadar uzadı dilin ya. Beren çok mu konuşuyorsun? Ne yapıyorsun dilin? Çok uzamışsın ya. <laughs> <laughs> Kocaman bir dili var Beren'in. Beren demir sen de mi takacaksın diline? Ay demir. Ay demir. <laughs> demir ne <laughs> kadar oldum. uzun. Ay dillere <laughs> bakın ya. Hadi bakalım bir sonraki için. Gözler kapansın. Demir'in kini açma. Aa Demir'inki. Demir bir. Aa Demir ne çıktı? Güzel anne, mi? Bakalım. Anne, ben anne, Ben onu unutuyordum. Ben yemek Ben yedim. Yemekten sonra mı yiyeceksin? Evet. Bir bakabilir miyiz onun ne olduğuna? Papita, bonibonlu çikolata. Demir çok mu güzel? Evet. Ben... Seviyorsun değil mi? Bugün ben size kötü bir şey ben koymuyorum. Ben evet. Çocuklar bugün evet bugün çok güzel şeyler çıkıyor değil mi çocuklar? Çok şanslıyım. Videodan sonra hepsini yiyip. Hepsini mi? Yok daha neler? Evet. Hadi bakalım gözler kapanıyor gençler. Aç bakalım Demir. Neymiş o? Emem. Emem. Sen de mavisinden değil mi? Bakar mısın? Mavi, Seviyor musun? Hayır. Çok mu güzel? Evet. Çok güzel ben, değil mi? Ben, Kurabiyeliymiş. Kurabiyeli mi? Kripsi patlaklıymış. Patlıyor şekerli. Kripsi hayır pirinç patlağı bu büyük anne. ihtimalle. Pirinç patlağı mı? Evet pirinç patlaklı. Yeme, yedi, yedi, yedi. Yemekten sonra evet Demirciğim ver bakalım. Evet Demire MMC çıktı. Bakalım Beren'de ne çıkacak? Hadi bakalım Beren. E, de, Aç bakalım. Kaldır. Jelemon çile. <laughs> Ay Beren'e çilek çıktı. Jelemon'la çilek çıktı. Bana hadi, hadi. Paylaşacaksın. Evet, hayır. hayır ama o berene çıktı. Paylaşalım ben mı? Almış tamam paylaşacaksınız. Tamam mı? Bunu da paylaşacaksınız. Her Hepsini paylaş. paylaş evet beraber paylaşırsınız. Mı, ha, tamam dedim, açmış. Hadi son olarak kutumuza ne çıkacak acaba? Gözler kapansın. Anne bak. Ben kapattım. Ben kapattım. Evet. Bu sefer Beren açıyor. Demir, Demir. Ay Demir açsın tamam. Demir aç. Demir ne çıktı? Bu sefer. 22 yılına özelmiş. 2021 yılına özel çikolata, anne, yılbaşı çikolatası. Anne ben ben yedim Yedim. Ben pişirdim. Ben yedim. Evet, yemekten sonra bir yemeği bitirdikten sonra Ay, yiyecekmiş beni. Tabii evet. Bunun hepsini yemez ya şu kadar Evet, Demir bütün omurcukları evet. yemekten sonra yiyecek sanırım. Ben. Evet, veren ne? Bakalım ne çıkıyor Berene? Amcak yok Demirciğim. 1 2 Ne şey söyleyeceğim. Berelin o. Demin neden bağırıyorsun? Ama beri <laughs> tamam paylaşın. Tamam. Aa, Demin ne yapıyorsun? Sandalyeyi falan Aa, fırlattın. Tamam, tamam al. Abla seninle paylaşıyor. Gel gel. Gel gel. Bak seninle paylaşacak. Hadi gel. <laughs> tamam. Hadi bakalım. Otur tamam hadi. <laughs> Sandalyem nerede? Niye attın sandalyeyi Demir? <laughs> Arkadaşlar biz evet kutudan ne çıkarsa challenge'mizi de yaptık. Demir ile Beren arasında Demir çok arkadaşlar, sinirlendi tabii ki. Arkadaşlar bu arada bir şaka yaptık. Hepsini yemeyeceğiz. Yoksa dişlerimiz Evet sürdürüyor. bütün o burcu Evet. Falan diye. Bir dişlerimiz ağrır var. arkadaşlar. O yüzden hepsini zaten yemeyiz abur İki abur üç tane yiyeceğiz. Günde evet. sadece bir tane abur cubur yeme hakkımız var. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek bye üzere. Bye. Hoşçakalın. Bay bay.